Evet sevgili seyirciler şu anda yine çarşamba pazarındayız. Pazarın girişindeyiz. Bakalım geçen haftadan bu haftaya fiyatlarda neler olmuş, neler değişmiş. Hadi gelin görelim.
Satışlar e, iyi, normal. Allah'a şükür olsun diyelim.
Mandalina'nın kilosu ne kadar?
Mandalina normal şekilde 10 lira. Ama bugün biz biraz daha indirimli satıyoruz. 7,5 liraya veriyoruz. Kış şartları fiyatlar biraz yükseliyor tabii. Domates, salata, biber, patlıcan grubunda.
Alım gücü nasıl? İnsanlar alabiliyor mu?
E, tabii ki alabilen var, alamayan var.
Valla kahvaltılık fiyatları bulmadan fiyatlar yüksek ama satılıyor yine çıt pıt iyi. İşte Vallahi nasıl söyleyeyim beyaz peynirler 80 lira 100 lira, zeytinler 50 liradan başlıyor.
Ne kadar? Biraz bahseder.
Şimdi elimizde eski mallar olduğu için fiyatlar eski fiyatı devam ediyor ama normalde fiyatlar 20'şer lira fark yani. Haftaya artık 10 lira 20 liradan fiyatlar yüksek olur yani.
Kolay gelsin Mustafa amca nasılsın?
Ol, iyidir.
Nasıl gidiyor satışlar?
Vallahi idare ediyoruz işte. Ne yap- iyi ne kötü.
Kaç tane simit sattın bugün?
Bugün 50 tane elan satabildik.
Ne kadar bir tanesi?
5 lira.
5 lira. 50 tane simitten ne kadar aldın yani?
250 lira ama 250 lira benim değil. Yarısı.
Ha, yarısı senin.
He.
Ama ben bir tane bir simitçiyle karşılaşmıştım. O demişti ki bana simitte çok iyi para var demişti. Bence var yani gerçekten.
Var mı? Vardı zahmeti de çok. Sabahtan sanayiye gittim. Sanayiden pazara girdik.
Yavrum hiçbir derdim yok. Çalışırsan para yersin. Çalışmasan orada oturursan kimse vermez. Bana bak şurada şükür olsun 75 yaşımdayım. Affedersiniz it gibi çalışıyorum belki bir yok. Ha, Bu akşama kadar gezerseler bir şey yok. Ha bu 10 lira diyorlar. A nerede bulayım diyorlar. Bulamazsan ha orada fundun dibinde dünya kadar para kazanıyor. İşkini var kesiliyor. 300 lira 350 lira para.
Doğru ya gerçekten.
Heh. Ben 75 yaşında karı 300-350'den çalıştım.
Yani hiçbir şeyin yanına varılmıyor vallahi. Abiler de gezeyim gezeyim geri gideyim. Her şeyi pahalı gördükçe.
Şöyle büyük bağlar 7,5 lira, 10 lira arası değişiyor bağına göre. Ispanaklar kilo 10 lira, bağlar 1 kilo geliyor 10 lira. Brokoli kilo 15'e geliyor. Şöyle 10 liraya satıyoruz tane işi. Daha sürümü satılsın diye. Karnabaharlar 15, 10, 7,5. Boy boy tane yapıyoruz. Havuçların kilosu 7,5 lira. Pırasa 10 lira. Ondan sonra kelem var elimizde. Kelemler 15 lira. Bafra başladı. Biraz biraz fiyatlar düştü. Limonlar kilo 15 lira.
Ha, geçen haftaya göre düşüş.
Haftaya göre evet düşüş var. Sadece pırasada bir 2 lira yükseliş var. Başka diğerler standart aynı.
Alım gücü var mı şu an insanlar alabiliyor mu?
Gücü yeşillik olarak alıyorlar mecburen ama sıkıntı var yani illaki. Yok değil.
İnce yerde habere çıkıyor. Bu ne biçim iş anlamadık yani. Sanki vallahi hiç memnun edici değil.
Fiyatlar nasıl?
Özellikle bizim için değil.
Bugün ne aldın?
Vallahi bugün şu an başlangıçta patatesle başladık bakalım ne olacak.
Ne kadardı patatesin kilosu?
Ya şu an bu 5. Ama 9-10'a kadar çıktı. Fakirin fakirin zenginliği ya patatestir ya undur evinde.
İyiymiş aslında geçen hafta.
Kiracıysan hele de adamın inşaat işçisi günlük çalışıyorsa ona göre hesap etmek zorundasın. Bir çocuğun var yeri geldiğinde istediğini yerine getiremiyorsun. Nasıl zoruna gitmesin.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Fiyat marul 10 lira, ıspanak 15, havuç 7,5, yeşil soğan 10 lira. İşte yeni çıktı ta. Yavrum yeri geli kazanıyorsun.
Senin ben potansiyelini bugün yüksek gördüm. Sen bayağı kazanmışsın.
Şekerim yükseldi. <laughs> Bak yeri geli kazanıyorsun, yeri geli kaybediyorsun. Bu alışveriş bir kumara.
Sen bugün kazanmışsın.
Ne bileyim ben bilmiyorum Allah bilir ta.
Paraları nereye saklıyorsun?
Yok saklamıyorum.
Göster bakayım.
Köyde hiçbir yerim yurdum yok. Benim yerim de burası, yurdum da burası.
Sen her çarşamba geliyor musun bu pazara?
Ben her çarşamba, çarşamba burası, perşembe Atatürk Mahallesi, cumartesi Betin yok. Ben bu alışverişe başlayalı 30 seneyi geçti. Benim bir el arabam vardı, bir el, el arabası aldım bu alışverişimi yapakan alik. Daha hiçbir şeyim yoktu. Ama Allah'ıma yüz binlerce şükürler olsun. Çocuklarım yetiştikten sonra Rabbim hepsini de verdi.
Yani alışveriş bugün durgun, sakin. Ama bizim mandalinamız her zamanki gibi şeker diyoruz. Satmaya çalışıyoruz. Mandalina 10 lira. Elmalar 7,5-10 lira. Domates 15, salata 12,5, biber patlıcan 10 lira. Seralar çıktı 20 lira, 15 lira. Marul 10 lira, maydanoz 5 lira, havuç turp 10 lira. Yani pek bir değişiklik yok pazarda. Sizin mandalinanızı ben size ikram ediyorum. Ben bu her hafta elinin aldığı kadar veriyorum. Poşete koydum mu para alıyorum.
Biraz yumuşak versen. Ben yumuşak Yumuşak.
Hepsi yumuşak.
Tamam.
Hepsi yumuşak.
Tamam.
Ah, doldurdum ben elini.
Teşekkür ederiz. Bu hafta da Muammer abimizden mandalinalarımızı aldık. Şimdi pazara devam ediyoruz. Kolay gelsin. Bayağı bir şeyler almışsın.
Ya bir şeyler aldık ama işte bütçeyi birazdan zorlayaraktan tabii ki e, artık pazar işi bir şey değil de yani bu marketler olsun, manavlar olsun bunlara hiç yanaşılmıyor yani. Bunlara artık hani başımızdakiler yani bunlara bir şeyler bir düzen versinler yani.
Bugün pazara girerken cebinizde ne kadar para vardı? Şu anda ne kadar?
Şu anda cebimde 5 TL ile 500 TL ile pazara geldim. Şu anda cebimde sıfır kuruş var. 10 lira kaldı cebimde.
500 TL bitti yani.
Evet. Şu anda görmüş oldunuz.
Aldınız çok da bir şey yok.
Evet. Evet burada hepsi birer kilo. Yani buna bir çözüm bulmalarını yetkililerden rica ediyoruz yani.